Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle ne yapıyoruz? Biraz ses olduğu için çok özür dilerim ama gerek yok. Size kısa video çekiyorum şu an. Bugün size iki arkadaşımı tanıtacağım. Bir tanesi Cansız ama yine arkadaşımız. Ali Kerem Dimbeki var burada. En yakın arkadaşım sayılır. Evet. Çok da tatlı birisi. Çok eğlenceli birisi.
Ben Melis'in okuldan arkadaşıyım. Melis'in birçok arkadaşı var. Biri Efe, biri Elif İrem, Yusuf Akif, Ümeyra ve ben Ali Kerem, Yusuf. Ali Kerem, Yusuf. Bir de onunla çok iyi anlaşıyoruz. Ve öğretmen ben her cuma Amine vardı. Cuma öğretmenimiz her cuma böyle ayıcık Veriyor.
Veriyor. Birinci sınıfta yetişmediği için ikinci sınıfa söyledi. İkinci sınıfta da arkadaşlar Ali Kerem aldı. Ben birinci sınıfa yetiştirdim. Ali Kerem yetiştiremediği için ikinci sınıfta aldı. Ama bu da çok iyi bir başarı. Ali Kerem'e bir alkış. Hepinizi seviyorum. Ali Kerem'le çok video çekeceğiz. Arkadaşlar hazırlanın. Hepinizi seviyorum ve takipte kalın. Abone olun, like atın. Abone olma, like sayısı çok az geliyor. Olun.